MasterChef'te şeflerden Muratcan'a şok eden soru geldi. Bakın Muratcan o soruya ne cevap verdi. Muratcan bilerek mi elendi? Şeflerin Muratcan'ı sıkıştırdığı o soru ne oldu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence Muratcan bu hafta elenmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'e veda eden yarışmacı Muratcan oldu. Ve hemen ardından bazı olaylar yaşandı. Muratcan arkadaşlarıyla, şeflerle ve en samimi olduğu ve hatta son ikiye kaldığı Semih'le vedalaştıktan sonra bazı şeyler söyledi. Bu sözlerin arasında yeni bir dükkan açmak istediğini, hayata tekrardan saldırmak istediğini, şefleri çok sevdiğini ve tüm TV8 ailesinin her zaman arkasında olduğunu bildiğini söyledi. Fakat Muratcan'ın bu sırada söylemiş olduğu bir şey herkesin oldukça fazla dikkatini çekti. Muratcan biraz isteksiz konuşunca şefler "MasterChef'i bilerek mi bıraktın? MasterChef'ten elenmek mi istedin?" tarzında açıklamalar yaptı. Yani tam olarak böyle söylemeseler bile bunu ima etmiş oldular. Fakat Muratcan burada vadesinin dolduğunu, buraya kadar bile iyi geldiğini söyleyerek şeflere hiç pişman olmadığını dile getirdi. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.